Konsolide, şubeler veya firmalar arası konsolidasyon yapmak için kullanılan bir programdır. Konsolidasyonu çalıştırmadan önce mutlaka yedek almalıyız. Örneğin Şenkundura'nın Kızılay Şubesi'nden Balgat Şubesi'ne aktarım yapmak. Önce Kızılay Şubemi seçiyorum. Parametreler sekmesine geliyorum. Açıklama alanına varsayılan parametreleri kullanabildiğim gibi yeni bir parametre de yazabilirim. Örneğimiz aktarım olsun. Dosya parametresi, aktarım dosyasının başına eklenebilecek parçadır. Buraya da deneme yazıyorum. Cari firması, firmamızda açılmış olan cari kartları listeler. Ben herhangi bir seçim yapmayacağım. Tümünü içermesini istiyorum. İsteğe bağlı olarak burada bir filtreleme yapabiliriz. Konsolidasyon şekli birebir konsolidasyon seçiyorum. Belge yenilensin seçeneğinin işaretli olması, belgeyi açıp kapatmak bir nevi belgenin servisi anlamına gelmektedir. Parametre deposu aktarılsın seçeneği bize kaynak olacak depoyu belirler. Stok aktarımı dışı alanlar, birim aktarımı dışı alanlar, konsolidasyonda devre dışı bırakmak istediğim kısımları içerir. Şimdi konsolidasyon içereceği belge türlerini belirliyorum. Giriş belgelerinde alış faturaları ve stok giriş fişleri seçeneklerini işaretliyorum. Çıkış belgelerinde satış faturaları ve stok çıkış fişlerini işaretliyorum. Parametrelerimi belirledikten sonra dosyaları hazırla sekmesine geliyorum. Seçilen parametre aktarım. Aktarımını yapacağım dosya türlerimden stoklar, stok belgeleri ve carileri seçeceğim. Cari belgeleri ve ödeme belgeleri işaretlerini kaldırıyorum. Hazırla butonuna tıklıyorum. Aktarım parametresini seçerek tamam diyorum. Dosyalarım hazırlanıyor. Hazırlanan dosyalar gönderecek sekmesine dosya parametresi, konsolidasyon numarası, tarih ve saat açıklaması olarak geliyor. Detay bilgileri tıklayıp burada aktarım yapacağım dosyanın içeriklerini görebilirim. Kapatıyorum. Gönderecek ekranında yer alan dosyanın üzerine iki kere tıklayarak gönderme yöntemle ilgili ayarların yapıldığı pencereye geliyorum. Burada mail yoluyla, disket veya dizin yoluyla bir yol belirleyebilirim. Ben diskete göndereceğim. Hazırlamış olduğum dosyayı diskete göndererek kaydedeceğim. Disketi seçiyorum. Gönder diyorum. Aktarım yapmak için hazırladığım dosya diskete gönderilmiş oldu. Kapatıyorum pencereyi.
Şimdi kendimizi Şenkundura'nın Balgat şubesi olarak düşünelim. Konsolideyi çalıştırıyorum. Şenkundura Balgat şubesini seçiyorum. Tamam diyerek diskete gönderdiğim dosyanın aktarımını yapacağım. Gönder al sekmesine geliyorum. Diskette kayıtlı olan dosyayı seçiyorum. Al diyerek dosyaları alıyorum. Alınan dosyaları gelen sekmesinde görebiliriz. İşaretliyorum. Aktar diyerek konsolidasyon işlemini tamamlıyorum. Aktarım tamamlandı. Aktarım notlarından konsolidasyon işlemiyle ilgili bilgileri alabilirim. Konsolidasyon penceresini kapattım. Vega Shell'i çalıştırarak Şenkundura Balgat Şubesi'ne aktarımın yapılmış olduğunu göreceğim. Firmamızı açtık. Firmam Şenkundura Balgat firmasıydı. Bu benim yeni açtığım bir firmaydı. Şimdi aktarımın yapılmış olduğunu görüyoruz. Aktarımın içerdiği satış faturaları, cari kartlar, stok kartlarım ve stok hareketlerimin aktarılmış olduğunu görüyorum.